Kripto Kazanalım kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Bitcoin ve Litecoin kazanabileceğiniz bir musluk sistemi tanıtacağım. Hemen sisteme nasıl giriş kaydolunur size onu göstereyim. Arkadaşlar buraya e-mail adresini yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz, tekrar şifrenizi yazıyorsunuz. Captcha'yı çözdükten sonra Get Started deyip arkadaşlar sisteme kayıt oluyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Hemen ben sisteme giriş yapayım. Arkadaşlar sisteme giriş yaptım. Hemen kısa size sistemi tanıtayım. Burada PTC bölümü var. İşte burada reklam izleyerek coin kazanabiliyorsun. Mesela bu 15 saniye reklam izlersen sana 30 coin vereceğim diyor. Hemen mesela bir yapalım. Arkadaşlar sistemde ne kadar çok aktif olursanız, yani ne kadar çok PTC reklam ve short links yaparsanız arkadaşlar size o kadar daha fazla short links ve PTC gönderiyor sistem. Bilginiz olsun. Buradan hemen captcha'yı çözdük. Verify dedik. Bu reklamı kapattık. Bakın 30 coin hesabımıza eklenmiştir diyor. Sonra short links bölümü var. Burada mesela shortlis'leri tamamlayarak, mesela bu shortlist'i tamamlarsan sana 99 coin veririm diyor. Burada mesela 39 tane shortlist varmış. Bunlar toplam hepsini yaparsanız size 3700 coin veriyormuş. Bunları da yapabilirsiniz. Sonra sınırsız musluk bölümü var arkadaşlar. Size onu da göstereyim. Arkadaşlar burada her saniye belli bir sınır yok. İsterseniz 1000 kere, isterseniz 10.000 kere yapın. Bu size kalmış. Ne kadar fazla yaparsanız o kadar fazla kazanç sağlarsınız. Mesela hemen yapalım. 5, şu reklamı kapatalım. 5, 2, 8, captcha'yı çözdük. Collect your reward diyoruz. Bakın 50 coin hesabımıza eklenmiştir diyor. Yine yapalım. 500, 101, 111, captcha'yı çözdük. Yine yaptık. Bakın yine eklendi. Bunu sınırsız bir şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz. Hemen çekim bölümünü size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Burada dashboard'a tıklıyorsunuz. Sistem arkadaşlar Faucetpay ve Express Crypto cüzdanlarınıza ödeme yapıyor. Ben Faucetpay'a çekeceğim. Şu an mesela burada Faucetpay boş gözüküyor. Büyük ihtimal herkes Express Crypto'daki şeyleri göstermiş, yani çekmiş. Sabah yine doldurdular Express Crypto bölümünü. Ben mesela Faucetpay'dan çekeceğim. Arkadaşlar Litecoin olarak çekmek isterseniz sistemdeki bir coin bir satoshi eşit oluyor. Bitcoin olarak çekmek isterseniz ise bir coin 0.006 satoshi eşit oluyor. Ben mesela Bitcoin olarak çekeyim. Hemen Faucetpay hesabımıza geldik. Deposit bölümüne tıkladık. Buradan Bitcoin adresimizi kopyaladık. Şuraya hemen yapıştıralım.
Tamam. Şimdi withdraw diyoruz arkadaşlar. Bakın hesabımıza gönderilmiştir diyor. Hemen bakalım hesabımıza gelmiş mi? Sayfamızı beğenelim. Bakın arkadaşlar 21 satoshi direkt hesabıma geldi. Dediğim gibi sistem Faucetpay ve Express Kripto cüzdanlarınıza ödeme yapıyor. Minimum çekim miktarı arkadaşlar, zaten bir musluk yaparsanız direkt minimum çekim miktarına ulaşabiliyorsunuz. Sistem güzel arkadaşlar. Buradan güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Eğer videolar işinize yarıyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Siteye direkt oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.